Minecraft'ta çok garip şeyler oluyordu. Bizimkiler ıssız ve korkunç denizde mahsur kalmıştı ve kurtulmayı bekliyorlardı. Fakir buradan nasıl kurtulur diye planlar yapıyordu. Of ya, buradan nasıl kurtulacağız? Hemen plan yapmam lazım. Zenginse bir şeyler bulabilmek için dürbünle etrafa bakıyordu. Ama hiç bir şeycikler göremiyordu. Bebek surat yorgunluktan uyumuştu. Kerem komiser de yine mutsuz bir şekilde oturuyordu. Aynı şekilde Gaffur abi de çok ama çok mutsuzdu. Of lan of, ne yapacağız ben? Allah'ım sen bu denizden bizi kurtar. Amin. <laughs> Ama bizimkileri çok büyük bir tehlike bekliyordu. Görmüş olduğunuz gibi bir korkunç dev bekliyordu. Bakalım bizimkilerin başına neler gelecek, İzleyip göreceğiz.
Of of, ulan şu köpek balığı da bizim peşimizi bir...
Arkadaşlar şu anda çok zor durumdayız. Lütfen yardım edin. Videoyu beğenin ve Bebek Surat kanalına abone olun. Eğer videoyu beğenirseniz ve yorum atarsanız şu arkamızdaki dev bizi öldürmez. Lütfen yardım edin.
Hadi arkadaşlar ne duruyorsunuz? Videoyu beğenin.
Videoyu beğenin.
Bırakmadı ya. Ne yapacağız arkadaşlar burada? Başım çok ağrıyor.
Vallahi Bebek Surat al benden de o kadar ya. Ben de çok sıkıldım. Artık Bebek Surat şehrine gitmek istiyorum. <laughs> Lütfen ya, hemen gidelim.
Ya Gaffur abi kafayı mı yedin sen? Köpek balığı buradayken nereye gideceğiz? Oturuyoruz böyle işte. Yapacak başka bir şeyimiz yok.
Şu köpek balığı olmasaydı hemen yüze yüze karşıya geçerdik. Ama köpek balığından korktuğumuz için geçemiyoruz ya. Of of, ne yapacağız burada ya? Oğlum çözüm üretin.
Fakir, etrafa bakıyorum. Ben etrafı dürbünle bakarken konuşma, tamam mı?
Ya zengin abi başlayacağım senin dürbününe ya. Burada biz ne söylüyoruz sen ne diyorsun ya? Allah Allah.
Ya arkadaşlar tamam mı? Kavga etmeyin. Hadi şu kıyafetleri değiştirelim. Hoppala.
Aynen ya, şunları hemen değiştirelim. Oh be, vallahi o kadar rahatladım ki. Oh.
Ya değiştirdik değiştirmesine de şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar benim cebimden çok güzel bir şey çıktı. Şimdi köpek balığım var ya altta. Elimdeki bu çimenlerle hiç denize girmeden hemen karaya çıkacağız, tamam mı? Hadi gelin beni izleyin. <laughs> Allah Allah. Ulan Gaffur abi sana helal olsun ya. Adamın dibisin var ya, dibisin. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Vallahi Gaffur abiden hiç beklenmedik hareketler görüyorum ya. Bu kadar akıllı mıydı Gaffur abi? Hiç anlamadım.
Bebek Surat canım benim, senden akıllı olduğum kesin. Boş boş konuşma da gel hadi beni izle. Allah Allah ya. Allah Gaffur abi dikkatli bir şekilde koydu blokları. Vallahi şu anda köpek balığı bizi izliyor. Denize düşersek var ya bizi çiğ çiğ yer.
Ya fakir, boş boş konuşma. Hadi yürü yavaş yavaş.
Kerem komiser fakire diyeceğine sen yürü <laughs>
Arkadaşlar boş boş konuşmayı bırakın da şuradan dikkatli bir şekilde gelin ya. Bak zaten sizin için burada çalışıyorum, adam olun lan birazcık. Tamam Gaffur abi sen hiç merak etme, hadi bakalım. Ha, ne oluyor lan? Ah, ulan az kalsın düşecektim.
<laughs> Ulan fakir az kalsın düşecektim be. Düşseydim var ya ne gülerdim. <laughs>
Vallahi bana boşuna gülme Kerem komiser. Gülme komşuna gelir başına.
Ha, lan ne oluyor? Aa, ulan az kalsın düşüyordum ya.
Ya Kerem komiser gördün mü? Fakire gülersen sen de böyle düşersin. <laughs>
Vallahi arkadaşlar daha çok yolumuz var. Hadi lütfen konuşmayı bırakın da yürüyün ya. Kaç tane blok koydum hatırlamıyorum. Baksanıza köpek balığı da bizi izliyor. Şuradan hemen geçelim. Vallahi arkadaşlar dikkatli olun ya. Denize düşersek var ya köpek balığı yer bizi. Arkadaşlar şimdi sizin canınız sıkılmıştır. İsterseniz size şarkı söyleyeyim ha, ne dersiniz?
Söyle bakalım Gaffur abi.
Patlat bir şarkı Gaffur abi. Ellerimde çiçekler.
Ya Gaffur abi senin elinde çiçek yok ki. Şu anda senin elinde blok var.
Ya bebek surat bir sus, burada şarkı söyleyeceğiz ya.
<laughs>
Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Ölürsem bir gün şaşırmam. <laughs> Allah Allah. Nasıl? Vallahi Gaffur abi her şey güzel hoş da sonunda karaya da ulaşabildik. Yaşasın be.
Ya Gaffur abi benim canım çok sıkıldı. Şuradan hemen atlayacağım ben. Çekil fakir çekil.
Oh be, sonunda kurtulabildik.
Hoppala.
Yaşasın be. Allah şükür sonunda ayağım karaya değiyor.
Aynen öyle arkadaşlar. Hadi ilerleyelim birazcık.
Sana kaç defa dedin la benim yemeklerimi yeme diye, niye yiyorsun la?
Niye bağırıyorsun ya? Ha senin yemeğin ha benim yemeğim. Şimdi yemek yüzünden tartışacak mıyız?
Sana son kez söylüyorum la, benim yemeklerimi bir daha yersen şu mızrağı kafana patlatırım. Anladın mı dedin la?
Anladım anladım hadi ya. Of.
Arkadaşlar benim gördüğümü siz de görüyor musunuz ya?
Ya.
Vallahi fakircim ben görüyorum, çok güzel silahlar var.
Aynen öyle arkadaşlar. Galiba karaya bir tane tekne vurmuş ve bunun içindeki silahlar gün yüzüne çıkmış. Hadi alalım bu silahları.
Hadi o zaman ben şu meşaleyi alayım.
Vay silah da güzelmiş ha. Şunun şarjörünü de çektim mi?
La sana kaç defa dedin la, benim yemeklerimi yiyip durma dedin la.
Ya kardeşim senle mi uğraşacağım? Bir yürü git ya.
Arkadaşlar sessiz olun tamam mı? Yavaş yavaş hareket edin. Galiba burada yamyamlar var.
Aynen öyle arkadaşlar. Sakın ani hareketler yapmayın. Bunların çadırında kalabiliriz bu gece.
Bir daha benim yemeğimi yersen seni öldürüveririm dedin la. Anladın mı beni dedin la? Allah Allah arkadaşlar ya, bunlar nece konuşuyor böyle, ben de anlamadım ki.
Kerem komiser, arkadaşlar fazla beklemeyelim ya. Hemen baskın yapalım hadi. Çünkü karnım çok acıktı. Belki çadırda yemek falan vardır hadi.
Biri mi var orada la? La siz de kimsiniz la? Gidin la buradan, gidin la. Allah Allah la.
Arkadaşlar tamam anlaşabiliriz.
Sen ne diyorsun La? Git la buradan git.
Allah Allah, bundan da nasıl konuşsak anlaşırız ya. Arkadaşlar şey hebele hübele agonga magonga.
Ya arkadaşlar bir dakika bir dakika ben konuşabilir miyim? Lan sen kimin kafasına mızrak geçiriyorsun? Adamı hasta etmeyin lan, adamı madam yaparız. Gidin lan buradan da gidin, Allah Allah. Deli misiniz nesiniz ya?
Vay ulan fakir sen ne yaptın öyle? Nasıl bir racon kesmeydi o?
Bunlara hapı yuttu dedin la. Bunlara çok kötü şeyler olacak dedin la.
Ulan iyi uykumu aldım ha.
Ya Kerem komiser biraz sus da biz de uyuyalım Allah aşkına, çok uykum var ya.
<laughs> Gaffur abi bir şey söyleyeceğim. Yer sallandı ya.
Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, galiba yeri salladım.
Ama bu böyle sallanma değil ya. Bu nasıl bir sallanma? Deprem mi oluyor lan?
Ha arkadaşlar ne oluyor orada ya?
Eşhedü en la ilahe illallah, bu ne lan böyle Allah.
Allah kaçın, bu da ne böyle anneciğim?
Tövbe bismillahirrahmanirrahim, bu ne lan? Kaç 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 kaç.
Koşun arkadaşlar koşun, ben şöyle hemen bloklarla duvar yapayım da bize bir şey yapamasın. Ha?
Vallahi Gaffur abi sen de şu duvarı yapmasan var ya öleceğiz ya.
Vallahi dev kusura bakma ya, ne dediğini anlayamıyoruz, birazcık daha yavaş konuşur musun?
Size benim evimde ne işiniz var dedim.
Vallahi arkadaşlar buraya kadarmış, yapacak bir şey yok ya, bu bizi var ya hapur hapur yer, pestirme yapar bizi, pestirme. Fakir o bir kere pestirme değil pastırma canım benim ya, bundan nasıl kurtulacağız?
Hemen buradan gidin yoksa sizi mahvederim.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Aklımda çok güzel bir plan var.
Neymiş o abi, hemen söyle.
Hepimiz teker teker çıkacağız ve devle konuşmaya çalışacağız. Kim konuşursa ona dost olduğumuzu söyleyeceğiz.
Dost olduğumuzu bilirse de bize bir şey yapmayacak değil mi Kerem komiser?
Aynen öyle arkadaşlar. Hadi deneyelim yavaştan.
Tamam arkadaşlar ben devin yanına gidiyorum, hakkınızı helal edin. Ee, devim nasılsın abi, selamun aleyküm.
Sen de kimsin?
Ya abi selamun aleyküm dedim ya. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Tamam dayı tamam, hemen gidiyorum ya.
Allah, Gaffur abi düştü ya. Galiba iyi beceremeyeceğiz arkadaşlar.
Yok arkadaşlar yok, buna hiçbir sözümüz geçmez bizim. Arkadaşlar benim aklımda çok güzel fikir var, izleyin. Ha, tamam tamam dur ya. Ulan şu fareyi aldım mı senin işin bitti. Gel lan buraya gel.
Aa, fare mi? Aa, yapma yapma.
Gel lan buraya gel, korkma. Nasıl korktu ama, fareden korktu, gördünüz mü? Allah Allah ya, hiç aklıma gelmemişti. Ulan neden farelerden korkuyorlar ki bunlar?
Aa, İmdat, kurtarın beni, imdat. Gidin buradan, gidin.
Vallahi arkadaşlar ben de çok sıkıldım ya, artık Bebek Surat şehrine dönelim. Aynen abi ya, hadi gidelim yavaştan.
Aa bakın uzaktan bizim Bebek Surat Cami gözüküyor.
Oh be, sonunda gelebildik, yaşasın.
Bir kilometre yürüyeceğiz sadece. <laughs> Allah Allah, yürürüz artık.